Senden sonra olmaz yoktur dileğim. Sen gel de ki ben de çıkıp geleyim. Yarana ben elimle merhem süreyim. Akan yaşlarını gel yar sileyim sevdiğim. Kızıp da ellere beni taşlama. Yar üzülüp yüreğimi haşlama. Yar halimi görmez misin baksana. Köle kul misali oldum ben sana sevdiğim. Yakarım dünyayı senin uğruna. Olmaz canım hiçbir şeyde umrumda. Baş koymuşum, ser koymuşum yoluna. Geçerim uğruna şahit Allah'ta sevdiğim. Değilim ki arzu heves peşinde. Yaş olalı sevdiğim yar gözümde. Sen duam olalı özümde dilimde. Silindi gitti kalmadı ki bende sevdiğim. Ben limanım demirin at gönlüme. Savrulma dalgalarda gel bilmeze. Bir olup da bile gidem son nefese. Şiir türkü olalım gel dillere sevdiğim. Cennet olsa sensiz adım atamam. Sana sevdama yar haram katamam. Taş diken olur yatağım yatamam. Çok seviyorum sana bunu yapamam sevdiğim. Yazar oldum seni kalem elimde. Adın düşmez oldun inan dilimde. Seni hayal edip edip her gece. Yaşaması bile güzel bir bilse sevdiğim. Olmasam da Mecnun Ferhat ile Kerem. Baktım da gönlüme onlardan beterem. Ben sensiz yar yanan çöller gibiyim. Muhammed'e yanan Veysel gibiyim sevdiğim.
Kaldır aramızdan engel denizler. Bakınca hep seni görsün bu gözler. Olmasın tepeler uzun köprüler. Uzatır yolumu zamanım gider. Sevdiğim, sevdiğim.